2026 SsangYong Tivoli XLV Camper Van, kompakt sınıfta hem şehir içi pratikliği hem de açık havada özgürlüğü bir araya getiren yeni nesil bir yaşam alanı olarak karşımıza çıkıyor. Bu araç, bir SUV'nin sağlam duruşunu, bir station wagon'un geniş iç hacmini ve bir camper van'ın fonksiyonelliğini tek bir gövdede topluyor. Türkiye'de özellikle hafta sonu kaçamaklarını seven, şehirden uzaklaşıp doğanın içinde huzur arayan kullanıcılar için adeta biçilmiş kaftan diyebiliriz. SsangYong'un son yıllardaki tasarım atılımını bu modelde net bir şekilde görmek mümkün. Keskin hatlar, güçlü omuz çizgisi, modern LED aydınlatmalar ve geniş bir cam yüzey kullanımı, araca hem elegan hem de maceracı bir görünüm kazandırıyor. Dış tasarımda en dikkat çeken özellik, XLV gövde formunun getirdiği ekstra uzunluk. Bu uzayan arka bölüm, aracın içindeki camper düzeninin çok daha verimli yerleştirilmesine imkan tanıyor. Aracın arka kısmında kullanılan yüksek tavan çizgisi, içeride ferah bir baş mesafesi oluşturuyor. Böylece ister kamp masasında oturun, ister yatağa uzanın, içeride sıkışmış hissetmek gibi bir durum yaşanmıyor. Gövde renk seçeneklerinde de oldukça modern bir çizgi mevcut. Mat gri, parlak beyaz, koyu lacivert ve safari kahvesi gibi seçeneklerle araç hem şehirde hem doğada şık görünmeyi başarıyor. 2026 Tivoli XLV Camper Van'in ön yüzünde geniş bir panjur, SsangYong'un karakteristik krom detaylarıyla birleşiyor. LED projektör farlar, hem enerji tasarrufu sağlıyor hem de gece sürüşlerinde yüksek görüş performansı sunuyor. Alt taraftaki mat siyah tampon detayları, araca off-road havası kazandırırken, gövdeyi darbelerden de koruyor. Çamurluk etrafında kullanılan plastik kaplamalar ise hem estetik hem de işlevsel. Bu tarz detaylar özellikle kamp alanlarında, taşlı topraklı yollarda ilerlerken gövdeyi daha dayanıklı hale getiriyor. Aracın yan profiline geçtiğimizde, uzun bir tavan çizgisi, geniş camlar ve arka bölümdeki hacmi belirgin şekilde ortaya çıkaran bir form görüyoruz. Kamp kullanımına uygun tavan rayları standart olarak sunulmuş durumda. Bu rayların üzerine tavan çadırı, bagaj kutusu veya ekipman taşıyıcı kolayca monte edilebiliyor, 17 veya 18 inç opsiyonlu jant setleri ise aracın güçlü duruşunu tamamlıyor. 2026 modelin aerodinamik yapısı, önceki nesillere göre daha optimize edildiği için hem yakıt tüketimi hem de yol sesi konusunda ciddi iyileştirmeler var. Gelelim aracın kalbinde bulunan motor seçeneklerine. Türkiye pazarında 1.5 litrelik turbo benzinli motor öne çıkıyor. Bu motor, güç ve ekonomik kullanım arasındaki dengeyi iyi kuran bir yapıya sahip. Yüksek tork karakteri sayesinde araç, kamp ekipmanlarıyla yüklü olduğunda bile rahat bir ivmelenme sunuyor.
Otomatik şanzımanın tepkileri yumuşak, özellikle şehir içi kullanımlarda konforlu bir akış sağlıyor. Uzun yolda ise sabit hızda ilerlerken motorun sessiz çalışması, camper van kullanıcıları için büyük bir artı. Çünkü bu tür araçları tercih eden kullanıcıların büyük çoğunluğu uzun saatler direksiyon başında seyahat ediyor. Şimdi gelelim herkesin en çok merak ettiği bölüme, aracın içindeki camper düzeni. 2026 SsangYong Tivoli XLV Camper Van, kompakt sınıfta olmasına rağmen oldukça işlevsel bir yerleşim sunuyor. Arka koltuklar tamamen yatırıldığında, full düz bir yatak alanı oluşuyor. Bu alan iki yetişkin için gayet rahat bir uyku yüzeyi sağlıyor. Yatak modundayken bile yanlarda küçük eşya gözleri, USB girişleri ve LED iç aydınlatmaların bulunması, kamp gecelerini daha konforlu hale getiriyor. Kamp modülü geliştirilirken özellikle Türkiye'deki kullanıcı alışkanlıkları dikkate alınmış gibi görünüyor. Araçta çıkarılabilir bir mini mutfak modülü bulunuyor. Bu modül bagajdan dışarı doğru çekildiğinde, iki gözlü kamp ocağı, su deposu, musluk ve küçük bir tezgah yüzeyi ortaya çıkıyor. Bu tarz bir çözüm, aracın içinde yemek kokusu oluşmasını engellediği gibi dışarıda pratik bir kullanım imkanı sunuyor. Ayrıca modül gerektiğinde tamamen araçtan sökülüp evde veya garajda saklanabiliyor. İç mekanda kullanılan malzeme kalitesi de oldukça tatmin edici. Koltuk döşemeleri leke tutmaz, kolay temizlenebilir kumaşlarla kaplanmış. Torpido, kapı içleri ve orta konsolda sert plastik kullanılmış olsa da işçilik oldukça düzgün. Kokpitte yer alan 10.25 inç dijital gösterge paneli ve 9 inç multimedya ekranı modern bir görünüm sunuyor. Apple CarPlay ve Android Auto uyumluluğu sayesinde uzun yolculuklarda navigasyon, müzik ve araç bilgilerine kolayca erişim sağlanıyor. Aracın iklimlendirme sistemi özellikle camper kullanımına göre optimize edilmiş durumda. Arka bölümde ekstra havalandırma çıkışları bulunuyor. Bu sayede araç içinde gece konaklama sırasında sıcaklık dağılımı daha dengeli oluyor. Kamp yapanlar için en kritik konulardan biri de enerji yönetimi. Tivoli XLV Camper Van'de ek batarya ve inverter sistemi opsiyonel olarak sunuluyor. Böylece dizüstü bilgisayar, kamp lambası veya küçük bir mini buzdolabı gibi cihazları çalıştırmak mümkün hale geliyor. Araç güvenlik donanımları açısından da gayet dolu bir paket sunuyor. Şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici, çarpışma önleme asistanı, kör nokta uyarı sistemi ve arka çapraz trafik uyarısı gibi modern sürüş destekleri mevcut. Özellikle uzun yolculuklarda ve otoyol sürüşlerinde adaptif hız sabitleyici adeta bir kurtarıcı görevi görüyor. Araç öndeki trafiğe göre hızını otomatik ayarlayarak sürücünün yükünü azaltıyor. 2026 Tivoli XLV Camper Van'in yaşam alanında kullanılan pratik çözümler gerçekten dikkat çekici. Araç içerisinde çeşitli noktalara gizlenmiş saklama gözleri, kıyafetler, ayakkabılar, kamp ekipmanları ve kişisel eşyaların düzenli bir şekilde saklanmasını sağlıyor.
Özellikle bagaj yan duvarlarına entegre edilen dikey saklama gözleri, çadır kazıkları, kamp lambaları ve kablolar gibi uzun ince eşyalar için çok kullanışlı. Bu tür detaylar, aracı sadece bir otomobil olmaktan çıkarıp gerçek bir mini yaşam alanına dönüştürüyor. Bu modelin Türkiye'de özellikle genç çiftler, yalnız seyahat eden doğa tutkunları ve hafta sonu kamp kaçamaklarını seven aileler tarafından yoğun ilgi görmesi bekleniyor. Aracın uygun yakıt tüketimi, kompakt ölçülerine rağmen sunduğu geniş yaşam alanı ve şehir içi kullanımındaki pratikliği, onu diğer kemper seçeneklerinden ayıran en önemli özellikler arasında. Ayrıca büyük camper van modellerine göre park etmek ve dar sokaklarda manevra yapmak çok daha kolay. Sonuç olarak 2026 SsangYong Tivoli XLV Camper Van, özgürlüğü seven, keşfetmeyi alışkanlık haline getiren kullanıcılar için ideal bir seçenek olarak öne çıkıyor. Hem ekonomik hem pratik hem de konforlu bir mobil yaşam deneyimi sunan bu araç, Türkiye yollarında yeni bir kemper kültürü oluşturacak gibi görünüyor. Kullanıcıya hem bir aile aracı hem bir gezi aracı hem de bir mini ev olarak hizmet verebiliyor. Kendi sınıfında fiyat performans oranını en iyi sunan kemper seçeneklerinden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tire tire tire, hazır. Eğer aynı tarzda başka araç incelemeleri istersen hemen yazabilirim.